Bugün ne dikiyoruz?
Kış üzümü dikiyoruz.
Nereye dikiyoruz?
Bahçeye dikiyoruz.
Nereye dikiyoruz?
Buraya dut ağacının dibine dikiyoruz. Kış üzümü dikiyoruz. Nereden getirdik? Benim köyümden getirdik. Bir tane de bizim Başköy'de olsun dedik. Ve iki tane bıçakçılardan tefek getirdik ve Başköy'e dikeceğiz şimdi. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi arkadaş daha iyi. <laughs> Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi Evrenye'den bıçakçılardan iki tane üzüm tefeği getirdik. Buraya Başköy'e dikeceğiz. Bakalım olacak mı? Bu bir tanesini bu duda sardıracağız. Bir tane de ileride bir elma var. Ona düşünüyorum sardırmayı. Bakalım tutacaklar mı?
Bir tane yer açalım.
Şimdi biraz açığa dikeceğiz. Biraz da yere gömeceğiz, değil mi? O zaman şöyle yapacağız.
Burayı bahçeyi
Şimdi bak. Buradan motor geçse bile yani üst taraftan geçer. Şurada motor buna gelmez. Ayarlarız kurt ona göre. Burası iyi mi?
öyle orası iyi. Biraz önünde mesafe olacak ya. Su patlarını yatıracağız ya bu tarafa doğru. Ağacın ağzını kapatmak gerekiyor. Kokatacak ya sudan çıkınca.
Şöyle yapacağız işte. Şuraya bak. Şuraya şöyle yap şimdi.
Heh, dur bir dakika. Şunu alayım. Bir dur, kafama vurma. Tamam.
Bunu aldım. Bak. Buraya eşiyoruz. Buraya bu suyu gömeceğiz.
Hı hı.
Su bidonu girecek kadar yapacağız.
Bu tutar ya. Toprak boş ya.
Bakalım. Yani tutması lazım.
Bu dikeceğimiz üzüm şu andaki Aralık mevsimine kadar hala ağacında var arkadaşlar. Bu senede üzümlerde köylerde çok oldu. Biz de dedik bıçakçılardan gittiğimizde getirmektense bir tane tefek alalım. Bir tane tefek getirelim dedik.
Yani oradan buraya üzüm taşımayalım diye yapıyorsun, değil mi?
Oradan buraya sürekli üzüm taşımayalım. Bazen gittiğimizde vaktimiz olmuyor toplamaya.
Koy bakalım şeyi.
Hı.
Şöyle şöyle yatık olacak.
Bidon yatık mı olacak biraz?
Şu ağzından çıkan şey tefek kok atacak. Eti.
Tamam, biraz daha bu şey o zaman. Şöyle.
Ha, eti de orada içeceksin.
Şöyle yapalım.
Tamam, çok alma. Aşağısına oraya al. Elinde çakı var mı? Şuralarını alalım şöyle. Girmiyor zaten. Ver bakalım.
Gübre koyalım mı lan buraya?
He?
Gübre.
İyi. Evet arkadaşlar, şuralarını kesiyoruz. Patlak girmeyecek.
Yonuyorsun değil mi?
He?
Biraz da yon. Az da gübre atayım şöyle.
Burası ister mi?
Daha iyi olur.
Diyorsun.
Hı. Şey bu tepen geleceği yer. Biz ne böyle yapardık. Buraya gerek yok da.
Şöyle şuralarını
Görüyor musun ama? Dur bakalım. Boşuna çekme bir de.
şuralarından kök atsın diye şuralarını şöyle yontuyoruz.
O şekilde mi yapıyorlar onu?
Ne şekilde yapıyorlar? Sen nasıl yapıyorsun?
Yolma sanıyorum. Ha, öyle yapıyorsun değil mi? Tamam.
Ben şöyle izliyorum işte. Şöyle. Tamam. Yeter.
Biraz gübre de attık. Bu su ona kök atana kadar bir müddet yetmiş olacak.
Az daha yatır, bir şey olmaz ya.
İyi mi?
Suyu yatır, az dökülsün su, bir şey olmaz. Ona yetecek kadar su kalacak çünkü. Yatır yatır yatır. Heh. Onu gübrenin olduğu yerde yatıracağız biraz daha.
Böyle mi yatırıyorsun?
Heh.
Ama altına su koymam lazım. Şey koymam lazım.
Tamam. Az dökülsün, bir şey olmaz. Çok az dökülür zaten. Heh.
Altında kalır su ya.
Bidonun kafasını çamura tıka çıka tıka.
Şuraya.
<laughs> Ama büyük bir çamurlar.
Niye?
Su kaçmasın.
He. Bak mantıklı. <laughs>
Yok, en azından çok aşırı sızmasın. Sızan su oradan geç sızar. Biraz daha etkili olur. Direkt onunla beraber köke gitsin yani. Tamam. Şimdi yatıralım. Sen bana şunu kamerayı sen al şimdi. Evet. Böyle aldık. Buraya da çizik atalım mı?
İstemez.
İstemez. Şurada şey var. Kök var zaten.
Yok, istemez. O sen eldiven gibisin. Ben onu akıl etmedim.
Eldiven sert mi zaten? Evet. Ellerim
Kirlenir.
kirlenmesi değil, ellerin sağlığı benim için çok önemli.
Ben unuttum. Hemen geleyim, hava yağmadan geleyim dedim.
Yaparız.
Evet arkadaşlar, şu aşağıda da bızağlar, danalar geziyor. Hava bugün biraz kapalı. Sisli, dumanlı. Şurada gördükleriniz de hurma. Biraz hurma toplayacağım. İşim bitince. Babam arıyor. Evet. Üzümün yeri belirlensin. Bir tane çal gibi bir şey koymam oraya. Burada var. Şunu alayım.
Buraya basmıyorum. Bir suyu kaçmasın.
Ha, videonu evet. Şimdi şuraya yapalım da üzüm tefiği oldu belli olsun.
Motorun önüne falan gelirken.
İşte o yüzden.
Evet.
Nereye girmeyeceğiz motorla?
Allah versin, kullar yesin diyoruz arkadaşlar. İnşallah olur.
Ama bunu böyle bırakacağız.
Şöyle kar falan yağarsa durmasın.
Ama şöyle bir şey yapalım abi.
Sonra öyle bir kere daha bağla. Sonra bu iki tefek ya.
İşte onu diyorum, onu bir şekilde yapalım ona. Ben ağaca çıkmam onu.
Ağaca mı çıktı?
Hı.
Islak ağaç ya.
Islak olsun.
Hayır.
Düşmem, merak etme.
Tövbe estağfurullah.
Ölürsem kabrime gelmezsin.
Ha öyle doğru.
Ha bu metreden ölür mü ya?
Ha?
O kadar şeyden ölür mü ya?
E belli mi olur?
Sen de ya.
Attan düşen ölmüş, eşekten düşen ölmüş. Bağlıyor ki kışın kar falan yağarsa hem kırmasın
Hem de kendi kafasına göre hareket etmesin.
hem
Benim istediğim yerlere gitsin.
diyorsun.
Yoksa kafasına göre gider. Ağırlık ne tarafa ağırlık olursa oraya gider.
Ama sen söyleyeyim mi? Bu dudu budamak lazım. Dut çok şey karışık.
Tutarız bir yani. Aslında
Baharda budamak lazım.
Kazım Ağa'nın cırt cırtını alalım da.
He.
Kazı motorunu ondan çıkar şey yaparız.
Evet olur.
Onu da çalalım. Bu çakıyı da Kazım Ağa'dan çaldık bu arada. Bıçakçı Kazım Usta'dan.
Her gittiğimizde bir şey çalıyoruz oradan.
Çalıyoruz.
Son gittiğimizde işte üzüm çaldık. <laughs> Yavaş. Ama ağaç ıslak çıkma diyorum ama haber anlamaz. İki tane ya. Birini ona sardır, birini de şöyle sardır.
Nerede sardırayım?
Tamam, doğru doğru.
Biraz aşağı indirsem olur aslında da.
Yok yok, iyi öyle.
Hadi. Evet.
Bir daha gittiğimizde de incir getirmek lazım. Burada kaba incir yok. Bir tane de kaba incir çalmak lazım bıçaklardan.
İşin özünde şunu yapıyoruz. Orada olmayan meyveleri buradan oraya, burada olmayan meyveleri oradan buraya getiriyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle yapıyoruz.
Orada devam etsin. Eldivenlerle ip bağlamaktan nefret ediyorum.
Ne yapmaktan?
Eldivenlerle ip bağlamaktan hiç sevmiyorum.
Ha. İşte böyle elvan her yerde kullanılmıyor. Onu demek istedim demin.
Ama gerekli.
Tamam. İnebilirsin. Evet arkadaşlar, ilk meyvemizi diktik. Yavaş in. Yavaş. Evet, bir tanesini diktik arkadaşlar. Şimdi bir tanesini diktik. İkinciyi Fatih dikerken ben de şurada hurmalar var. Hurmaları toplayayım.
Gördüğünüz gibi cennet hurması. Burada Fatih gülme krizine giriyor. O yüzden ona bakmayın siz arkadaşlar. Ben hurma toplayan, bana bakın siz. İşin dalgasında şu anda. Kopmuyor bu ha. Bak bizdeki hurmaya benzemiyor bu hurmalar. Daha değişik.
Bu biraz sert.
Evet, biraz sert. Ağacında da var. Aha.
Cennet hurması. Ne sandın?
Hı?
Cennet hurması. Ne sandın?
Şöyle size göstereyim. Ağacında da bayağı var. Tabii ki malum ben ağaca çıkamadığım için sıkıntı. Kopmuyor ki. Koptu. Ama çok güzel oldu. Oğlum. Allah'ım. Oy. İster böyle yiyin. İster böyle yiyin. İster sobanın yanında ipe dizip kurutun. İster pekmezini yapın. Hoppa. Tamam. Evet, benim boyumun yetişmediklerini Fatih'in rahatlıkla boyu yetişeceği için rahat topla. Ya çıkma işte ya. Of. İlla beni korkutacak. Ya kırılır falan şimdi. Ağaca çıkan birini bulmuşken.
Evet arkadaşlar, Nazlı'nın boyunun yetişmediği yerlere ben çıkmaya karar verdim.
Ben ağaca çıkamıyorum, bilmiyor musun sen?
Eskiden ağaca çıkmayan adamlara kız vermezlermiş. Biliyor musun?
Ben de baktım sen ağaca çıkıyorsun. Kaçırmayayım dedim.
Şuradaki hurmayı neymiş öyle ya?
Bu kuşlar yemiş herhalde. Çok kuşlar sabah kaçıyor bunun ağacına. Ben görüyorum.
Valla kuşlar bakacağız, hepsini almayacağız.
Yoksa hepsini ne yapacağım alıp. <laughs> Sabahtan beri pamuk yok abi. Bir kere gördüm, çağırdım.
Niye pamuk falan çok vakit geçirdim bugün.
Nerede?
Ahırda.
Ha.
Şimdi
Uyuz eve gelmedi.
ben kovayla hareket edemiyorum burada.
Tamam koy.
Kovayı tutacaksın.
Ver bana.
Ben içine atacağım.
Ay. Sen bana ver elimle de. Elimle de, elimle de. Ya çıkma Fatih ya. Tehlikeli tehlikeli yerlere gidiyorsun ya. Bayılıyorsun ya.
Ben şimdi tehlike.
Tehlike adım gibi.
Bizim görevimiz tehlike.
Olur senin görevin tehlike. Yavaş. Bak hurma ağacı şeydir. Hemen kırılır.
Eskiden ben komandoydum.
<laughs> Demek ki <laughs> diye gerçek olacak. <laughs>
Hayır o değil de işte.
Tamam bırak onlar kalsın, kuşlar yesin ya.
Çıkayım mı şu an acaba?
Hayır. Allah Allah.
Hurmayı ekelim diye ha.
O tutmaz.
Niye? Söyle.
Ben söyledim. Bak şunu çekebilirsin yani çengelle.
Ben çengel.
Allah'ım düşmeden in de ne yaparsan yap ya. Bırak. Toplama bir şey istemiyorum. Onun içine at orada. Aferin. Gol. Gol olmadı.
Şuna düşmez mi?
He? Bak bu sizin hakikaten sizin hurma. Bir kere daha silkele bakalım.
Düşmez ya.
Silkele. Aha düştü la. Düştü. Tamam.
Yeter. Az su getireyim büyük kırılacak. Şunları su gireyim mi?
Silkele bakalım düşüyor mu?
Ya kafama düşerse?
Ölmezsin. Yavaş silkele sen ağacı. Kopacak gibi silkeleme. Aha bir tane daha düştü.
At gelsin.
Bir tane daha düştü.
Gel gel.
Tamam bırak silkeleme.
Gerisini kuşlar yesin ya.
Tamam şunu silkelebilirsin.
Tamam.
Ha, yavaş silkele. Uy, uy. Gümüş ben toplayacağım, sen değil. <laughs> Aa, şunu kuşlar yemiş ama ya. Tamam bırak gel. Şöyle iki kova hurma topladık. Evet arkadaşlar, ilk meyvemiz kış üzümlerini diktik. Birini dut ağacına diktik. Birini de vişneye diktik. İnşallah tutar. Baharın zaten belli olur. Tutup tutmadı.
Böylelikle vişnedeki üzümler büyürse eğer vişneli üzüm olacak arkadaşlar.
Diyorsun.
Yani bir dalından vişne, bir dalından üzüm yiyeceğiz. Nasip olursa.
İnşallah. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hava çok soğuk, dondum, ben eve kaçar. Fatih sen nereye kaçıyorsun?
Ben de samanlığa ot doğramaya.
Ben de eve kaçıyorum. O samanlığa gidiyor. Görüşürüz arkadaşlar.